1, 2, 1, 2, 3, 4. Vay delikanlı. Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize...
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Cumhuriyetimizin 99. yılı kutlama etkinlikleri kapsamında organize ettiği Osman Öztunç ve Ahmet Şafak konseri Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirildi.
Misali mermi yedi, havan yedi Mehmet'im, can askerim. Ne ana ne sıla ne yar hayali, bir gör Mehmet'teki
Büyük bir coşkuya sahne olan gecede konserleri Komando Eğitim Tugay Komutanı Tuğgeneral Sebahattin Kalkan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Zafer Tombul, MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ali Öztozlu, MASKİ Genel Müdürü Yardımcısı Gökhan Çevik, Başkan Danışmanı Nursel Usta Mehmetoğlu, İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, MHP İl Başkanı Murat Öner, Ülkü Ocakları İl Başkanı Nazmi Akçay, MHP Şehzadeler İlçe Başkanı Şener Özten, daire başkanları, şube müdürleriyle çok sayıda Manisalı takip etti.
Ve heyecanla ve muhteşem eserlerle kutlamaya hazır mıyız? Harikasınız.
Gecede ilk olarak Osman Öztunç sahne aldı.
Kut ölür, tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez. Öğüt ölür, ağıt ölür, söğüt ölür, yiğit ölür, ölür.
Öztunç'a hediyelerini vermek üzere sahneye gelen MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay, Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün sevgi ve selamlarını iletti.
Öncelikle Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün, hepinize sevgi ve selamlarını iletiyorum. Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılına bir kala bu güzel günde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk ve gurur duyuyoruz. Sizler adına kıymetli sanatçımızı da bu güzel günde Manisa'mızda ağırlamaktan şeref ve onur duyuyoruz. Kendisi hoş geldi, sefalar getirdi. Ayağınıza ağzınıza sağlık.
Daha sonra sevilen sanatçı Osman Öztunç konserine kaldığı yerden devam etti.
Tersine esti zalimler gül tutan.
Osman Öztunç birbirinden güzel şarkılarını Manisalılar için seslendirdi.
Şehitler ölmez, kut ölür, Tağut ölür, şehitler ölmez, ölmez şehit.
Gecede daha sonra Ahmet Şafak sahne aldı. Ünlü sanatçı Ahmet Şafak, Adam Gibi, Ay Yıldız Kolye, Geriye Aşk Kalır, Olsun Neyleyim, Yalnız Kurt isimli sevilen şarkılarını Manisalılar için seslendirdi.
Bizim için değil siyah beyaz demek. Çirkine o hala, zalıma pekala, yoksula olmaz demek.
Sanatçı Ahmet Şafak'a hediyelerini Manisa Vali Yardımcısı Mevlüt Özmen ve MASKİ Genel Müdürü Burak Aslay takdim etti.
Manisa'mıza hoş geldiniz diliyorum. Sefalar getirdiniz. Ağzınıza yüreğinize sağlık. Hepiniz adına hoş geldin diliyorum tekrardan.
Vali Yardımcısı Mevlüt Özmen de Ahmet Şafak'a teşekkür ederek çeşitli hediyeler verdi.
Ahmet Şafak'ın eşsiz sesiyle hakikaten ben dahi ısındım. Bir insanın canlı ilk çıktığında dedim ki acaba playback mi yapıyor? Vallahi dedim. Ya bir insanın canlı sesi bu kadar kuvvetli mi olur? İşte gerçek sanatçı.
Mecburiyet caddesinde gözlerin gözüme değdi. Hiç kimseye eğilmeye.